Önce Konyaspor'u kutlamak istiyorum. Bugün bizden daha istekli, daha coşkulu, en önemlisi de bizden daha doğru bir oyun sergilediler. Baktığımızda iki milli aradan dönüşte kazanarak çıktık, iyi oyunlarla çıktık. Bunu da bugün burada gerçekleştirmek istedik. Çünkü rakibimizin son haftalarda aldığı kötü sonuçlar vardı. Ancak oyuna iyi başlayan Konyaspor oldu. Sahaya e, kalesinden başlayarak daha doğru yerleşen Konyaspor oldu. E, oyuncularım defansif olarak e, planın dışına çıktıklarında da e, mesafemiz uzadı, alanlarımız genişledi. E, bu kez e, kaybettiğimiz her top sonrası geri dönmek zorunda kaldık. E, bu kez e, bu defalarca olduğunda top kullanmamız gerekirken de top kullanamamaya başladık. E, çok pozisyon verdik mi? Çok net gol pozisyonu vermedik ilk yarı ama biz kendi oyunumuzla belki bugünkü maçlara kadar en etkisiz e, ofansif oyunumuzu oynadık. Devre arası bunları düzeltme çabasıyla e, doğru bir plan tanımlamaya çalıştım. E, oyunun e, ilk ikinci yarının on beş dakikalık bölümünde e, biraz daha topa sahip olup e, biraz daha rakip yarı alana e, yerleşmeye çalıştık. E, bu kez de e, doğru savunma yaptı e, rakibimiz, daha agresif savunma yaptı. Yine çok üretken olamadık. Belki de maçın e, en kırılma anlarından birinde, çünkü rakibimiz oyuncu değişikliği yaptı. Biz tam oyuncu değişikliği yapacakken bir yerleşimden e, dolayı bir sıfır geri düştük. E, sonra ofansif hamlelerle e, oyuna ortak olmaya çalıştık. Bugün yağmur her iki takım oyuncularını etkiledi ama bizi çok daha fazla yordu. Çünkü yanlış oynayan benim takımımdı. Ee, sonra bir çıkışta ikinci golü yedikten sonra artık çözümlerimiz bireysel çözüme düştü. E, Türkiye Ligi'nde bu tarz oyunlarla e, çok fazla puan ve maç kazanamazsınız. E, bugün e, biz bu zaafı yaşadık. Rakibimizi kutluyorum. E, şimdi önümüzde bir Gaziantepspor maçı var. E, o maça e, hazırlanacağız. E, başımızı e, kaldırıp e, bizim takım oyunuyla etkili olduğumuz oyunlara geri dönmeye çalışacağız. Takımım ve camiam buradan çıkacak güçte.
Kazandığımız için çok sevinçliyiz. Çünkü buna ihtiyacımız vardı. Kötü bir periyottan geçiyorduk. Maç öncesi çok kazanmak istiyorduk. Oyuncularım inanılmaz şekilde istekli, arzululardı. Bunu maça da yansıttık. Maçın büyük bir bölümünde üstün oynadığımızı düşünüyorum. Sahada istediklerimizi çoğunu oyuncularım yaptı. Biraz sonuçlandırmada biraz sıkıntılar yaşadık ama e, İkinci yarı bulduğumuz gollerle de e, bir avantaj sağladık. Fakat son bölümde e, biraz geri düş, e, ilk defa uzun zamandır galip gelmemenin bir psikolojisi vardı. Onun biraz stresini yaşadılar ama yediğimiz baskı sonucu gol yemememiz de bizim için önemliydi. E, oyuncularıma teşekkür ediyorum. Dediğim gibi müthiş bir mücadele örneği gösterdiler. Taraftarımıza teşekkür ediyorum. Bu yağmurda bizi müthiş bir şekilde desteklediler, itici güç oldular. Ee, son başkanımıza da giderken iyi bir armağan oldu. Ee, şimdi e, yapacak çok işimiz var. Ee, günden güne e, oyunu daha da geliştirip daha da iyi olmaya çalışıyoruz. Ee, şimdi önümüzde bir Alanya maçı var. Ona hazırlanacağız. Ee, bu moralle inşallah e, içeride kaybettiğimiz bir e, Karagümrük maçı vardı. Puan onu e, çok üzülmüştük. E, onu da te, e, dışarıdan deplasmandan telafi etmek istiyoruz. Dediğim gibi bizim için bir moral oldu. Bu haftadan sonra e, takımın e, tepki vereceğini, e, iyi bir çıkış yakalayacağını düşünüyorum.